31 Mayıs Dünya Tütünsüz Günü öncesinde İl Halk Sağlığı tarafından etkinlikler gerçekleştirildi. Bu etkinlikler kapsamında sağlık çalışanları bugün sigaraya karşı yürüdü. İl Halk Sağlığı Müdürü Mahir Arslan sigaranın Türkiye'yi ve dünyayı tehdit ettiğini söylerken tütün ve tütün ürünlerinin zararlarına dikkat çekti.
Amacımız bizim burada tütünün her türlüsünün zararlı olduğunu ve özellikle tütüne bağlı ölümlerin akciğer kanseri açısından yüksek oranlarda olması, ülkemizi ve dünyayı tehdit eden bir sorun olması, önlenebilir olması nedeniyle bugünkü yürüyüşümüzü bu şekilde arkadaşlarımızla beraber düzenledik. 31 Mayıs Dünya Tütünsüz Günü ile ilgili bu hafta boyunca çeşitli etkinlikler düzenledik. Öncelikli olarak Kran Park'ta bir Kran Park Alışveriş Merkezi'nde bir stand açtık ve insanları sigara kullanımından doğacak zararlarla ilgili bilinçlendirdik. Bugünkü temamız da yine yağmurun yağışıyla beraber şehrimizin merkezinde bir yürüyüş organize ettik.
Arslan sigaranın ortaya çıkardığı sağlık sorunları hakkında rakamsal bilgi verirken gelin hep birlikte sigarayı bırakalım dedi.
Dünyadaki ve ülkemizdeki sigara ve sigaraya bağlı hastalıklarla ilgili, özellikle akciğer kanseri, KOAH ve benzeri hastalıklarla ilgili korunmak için gelin hep beraber 31 Mayıs Dünya Tütünsüz Günü'nde sigarayı bırakalım ve havamızı üflemeyelim ve kendimizi her zaman eşlerimiz, çocuklarımızla uzun bir hayat için sigarayı bırakalım diyorum.